Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Fransa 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 merkez patlıyor, herkes işini gören kokmalık açıyor son ses. Mingo valla bombamız enfes, boş makineler yaptım lan ses kes. Kalk kardeş üç beş infaz yapak, rüyamda gördüğüm şu Eyfel'i yıkak, gittiğimiz gibi direkt havaya uçak. Allahu Ekber diye mevzu çıkartak, IŞİD militanı bu ayıktım güzelim. Suriye'ye gidip ifade verelim, kafamız güzelken Fransa'ya gidelim, Fransız ayarla uçurmayı ben çok severim. Mizah amaçlıdır. Başka bir amaç yoktur, yoksa ölüm elbette güzel bir şey değil. Söz Yumurtalar grubundan Serdar Civan'a gittir, onu söyleyelim, yumurtalara selam.
Smoke weed every day.